Ahmet Muhip Dıranas'ın aynı adlı şiirinden ilham alınarak beyaz perdeye uyarlanan bin dokuz yüz seksen dört yapımı Fahriye Abla adlı film hangi yönetmenin yönettiği ilk filmdir? A. Yavuz Turgul, B. Atıf Yılmaz, C. Memduh Ün, D. Kartal Tibet.
Yani e, keşke burayı geçip de şöyle süresiz bir yerde kalsaydım diye düşünüyorum şu an. Memduh Ün daha eski filmleri yönettiğini düşünüyorum ben. Ee, Atıf Yılmaz'la Mehmet Memduh Ün arasındayım. seksen dört yapımı.
Süreniz azalıyor Selin Hanım. Son on saniye.
C. Memduh Ün son kararım. Hiç, hiç bilmiyordum.
Evet.
Gerçekten hiç bilmiyordum.
Aslında söylediğiniz gibi Memduh Ün daha eski yıllar.
Eskiydi, evet.
Evet.
Yani Yavuz Turgul'un adını hiç duymadım.
altmışlar, yetmişler. Yavuz Turgul'un adını duymuşsunuzdur bence.
Hiçbir fikrim yoktu.
Eşkıya filmini izlediniz mi?
İzledim.
Yönetmeni ve senaristi Yavuz Turgul'dur.
seksen dört, evet.
Gönül Yarası'nı izlediniz mi?
İzlemedim.
İzlemediniz.
İzlemedim. Ben daha çok böyle eski Türk filmlerini çok seviyorum.
Ya Yavuz Turgul'un...
O yüzden yani Kartal Tibet, Atıf Yılmaz, Memduh Ün böyle çok tanıdık, bilindik yönetmenlerin isimleri olarak geldi. Bu da benim artık ayıp <laughs> olsun, ne yapalım.
Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs>
Yavuz Turgul tabii Türk sinemasının çok önemli yönetmenlerinden ve senaristlerinden, yani ustalarından birisidir.
Evet. Evet.
Ve ilk filmi Fahriye Abla'ymış.
Evet. Hiç unutmayacağım herhalde. Ve benle yaşıt.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Ben de seksen dört doğumluyum.
Evet, doğru.
Evet, evet.
Evet, evet Selin Hanım.